Aralık iki bin yirmi birde uygulamaya konan ve dövize olan talebi kısmayı T L'nin cazibesini arttırmaya amaçlayan kur korumalı mevduat beş haftadır düşüş trendinde. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre kur korumalı mevduatlar yirmi iki Eylül haftasında bir önceki haftaya göre iki nokta bir milyar T L düşüşle üç nokta üç trilyon liraya geriledi. Bu son beş haftada K K M'lerde yüz üç milyar T L'ye varan düşüş yaşandığı anlamına geliyor. Peki K K M neden düşüş trendinde? Ağustos ayından itibaren yürürlüğe koyulan K K M'den çıkış stratejisiyle birlikte K K M'nin toplam mevduatlar içerisindeki payı azaltılmaya başlandı. Ardından Eylül ayında Merkez Bankası T L cinsi açılan kur korumalı mevduat hesaplarında faiz tavanını kaldırdı. Artık K K M'ye en az politika faizi kadar faiz uygulanması gerekiyor ve bu da son faiz kararı olan yüzde otuzluk bir oran anlamına geliyor.